Toplasan iki sayfa yetenek falan kullanıyoruzdur şu oyunda. Geriye kalan dokuz sayfa boş. <laughs> T-back attık gitti, o kim ya? üç kişi aynı jeneratör. Meçhul, katil meçhul, yamuk yumuk adam. Tükürüyor hani. Mor mor.
Hı hı. Biz bunu bitireceğiz.
Siz onu bitirin. Ben şöyle bir totem kusayım.
Yapacağız.
Ha gayret.
Bitti.
G G.
Güzel.
Ay önümden geçti.
Nerede? Önümüzde mi? Hı.
<laughs> Ne? Hayır gelmem. Yap.
Şapalak atıyorum, şapalak.
<laughs>
Yukarı çıkıyorlar. Bu Bank ne tuttu be? Palet atıyor herhalde. Bol bol.
Tutsun tutsun ne güzel. Sen de bitirirsen iki kalacak. Hemen çıkarız.
Katil D C atmazsa. Skornek. Alt F dördü koyuyormuş.
Bizde.
Ben bırakmam.
Ne yapıyor lan? Aha.
Geldi bırakırım
Bırak bırak.
Bırakın, bırakın <laughs> bence artık.
artık.
Zorladınız.
Beni kovalıyor.
Ne yapıyor?
Evet.
Ne? Buradan kırıyorum lan. <laughs> Adam adam hakaret et.
Neler deniyor oradan ya.
Q attı be.
Ah be vuruldu.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Ya benim bir jeneratörüm vardı da.
Kaç kaç buradan kaç. Aşağı inmeni pek tavsiye etmiyorum.
Benim jeneratörüm aşağıdaydı zaten.
Bu arada kalıntıların yanında görüyor bize. Haberiniz olsun. Bir iyileşme partisi yapalım mı?
Yapalım.
Sen beni o barisi kırmadan düşüremeyeceksin. Aha kırdı lan.
Aa üst kattalar.
<gasps> Eyvah eyvah.
Seni iyileştirseydik Çeto.
Ben full canlıyım ki.
Aa, sen iyi misin?
Ali'dir o.
Tamam.
Ali'dir o, Ali.
Aynen. Ben şu alt kattaki jenime gideceğim.
Of of of.
Şu tarafta mıydı?
Bakayım. E, aynen o taraftaydı galiba.
Sanki bu taraftaydı ya.
Bu değildi.
Sanki bu taraftaydı. Ben yaptım yani.
Evet o. Senin şu an yaptığın. Dur bekle.
Abi çok fena tilt ettim. Yapın yapın yapın.
<laughs>
Ben ölebilirim arkadaşlar.
Önce bulman lazım jeneratörü.
Buldum. Ne
Hadi.
<laughs>
oldu? Aa.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
<laughs>
Ben ne dedim? İki jeneratör kalacak dedin. Sen D C atmazsa demedin mi? Bak attı. Raporla abi, rage quit. Aferin sana.
Aferin size.
Bir şey diyeceğim.
Böyle oynayın, tamam mı canlarım? Heh.
Bu sayılmaz.
Al işte. <laughs>
Sayılmaz ya.
Hiçbir şey anlamadım ben bundan.
Hadi hadi bak.
Bu sayılmaz. Bu vallahi son.
Bir sonraki maçta sayılmayacak herhalde.
Gerçekten bu son. Hayır sayılacak ama katil quit attı, o yüzden sayılmaz.
Aynen.
Peki bir daha atarsa sayılacak mı?
Hayır sayılacak artık.
Yo. <laughs>
Sayılacak artık yeter.
<laughs> O ihtimal de yok.
<laughs>
Sayılmayacak.
Artık katilin başka bir şey yapması gerekiyor.
Ne olur çıkma katil, ne olur.
<laughs>
Evet.
Selena mı? Türk, kesin Türk.
Katil çıkmasın oynayalım.
<laughs> Kesin Türk.
Selena diyor. Bence Türk değildir ya.
Yaz. Var ya bize. Üç kere çağırıyordu kızlar Selena diye.
Yazdım yazdım abi.
Selena, Selena.
<laughs> Hatırlamıyor musun?
Ne diyor? <laughs> Bu ne?
A T V dizisi Selena, Selena, Selena.
Selena. Rusmuş ya. Selena, Selena.
Çocukluğumuz nelerle geçti ya.
Selena is Turkish bro.
Be <laughs> Bir ara ne vardı ya? Fox'a Bez Bebek vardı, Bez Bebek.
Abi dedim senin tanrının ismi mi Selena dedim.
Hem sihirliyim hem gerçek. Na na na.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şeydi.
He, adamın tanrısının ismiymiş abi Selena.
Selena diye tanrı <laughs> varmış.
Oo. Bak adam öyle yazdı, görmüyor musun?
İşte Selena, Hades, bunun <laughs> Yüce Honos.
Yok. <laughs>
Ha.
Şeyde ne vardı Bez Bebek'te? Kukla bir şey vardı.
Nana vardı.
Neydi o?
Nana.
Bezbek'te Nana vardı aynen.
Ee, kukla
Nana vardı,
Na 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 na
vardı kötü.
Nana, Nana. Lala değil
na na.
Neydi adı?
o, Nana. <laughs>
Ay hatırlamıyorum ya.
Sihirli dünya na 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 na.
Ben de hatırlamıyorum. <laughs> Bakın.
<laughs>
Kim oynuyordu? Tan vardı herhalde. Tan Sağtürk vardı.
Hı hı, o oynuyordu.
Abi oyuncuların isimlerini hiç bilmiyorum ya.
Herkesin çocukluk aşkıydı.
Zaten zaten o o yüzden izleniyordu o dizi.
Evet.
Oo.
Tan'ı seviyorlardı.
<chuckles> Nana gece on iki olunca bez bebeğe dönüşüyordu.
Vallahi başka diğerlere gidiyordu.
Tan da arıyordu ya.
Abi evdeki kimse de fark etmiyor mu ya?
Neredesin? <laughs> Neredesin?
Çekil lan.
<laughs> O kim ya? Nurse mü?
Oha uçuyorum yine.
Ha şey Vlad Vlad.
Abi bu totemlerde bir bug var ya. Vallahi hileden ban yersem.
Abi neredesin ya? Abi seni reportladım bu arada.
Burada.
Şikayet ettim. S S'ini aldım. Attım. Ban yersin yakında.
Drakula'ymış. Sonra ne vardı? Acemi Cadı vardı bir. Senin yaşın tutmayabilir
Acemi
Acemi Cadı.
ama.
Cadı mı?
Aa, Merve Boluğur oynuyordu evet.
Aynen.
Acemi Cadı hiç bilmiyorum valla.
Nasıl bilmiyorsun ya?
İşte diyorum ya.
Nasıl bilmiyorum ya?
Yaşı tutmuyor daha on yedi yaşında bu çocuk.
on yedi yaşında nasıl bilmeyebilirim bunu ya?
Bunlar Türk klasikleridir ama.
Tamam da yani o, o klasik değil bence.
Şeyi bilir, Adanalı'yı bilir ama sonradan izlemiştir.
O biraz abart. Abi Adanalı sen de ne yaptın?
Adanalı'yı bilir.
Ya da Arka Sokaklar.
Bak onu Mete bilmez mesela.
Arka Sokaklar kaç sezon?
Abi. Abi o hala devam ediyor abi.
<laughs>
<laughs> Bitmedi ki.
<laughs>
Ya bu kadar yaptım yaptım en sonunda da patlattım şaka gibiyim.
Aa kurt geldi. Buna otursam acaba bir şey yapmazdı belki.
Ülkede Ezel'i bilmeyenler var abi yani. Sen ne diyorsun ya?
Ezel mi?
Oturdu.
Ezel'i kötü bitirdiler ya.
Abi Ezel'i ben otuz bölüm izledim bu arada.
Tuncer abimiz.
Neyi kötü bitirdiler?
Ezel'in sonu kötü bitti ya.
Hiç izlemedim Ezel'i.
Bilemem kardeş.
İzlemedin mi? Nasıl izle onu?
Hiç.
Kesinlikle izlemelisin.
Bu arada Ezel'i izlemeyen film izledim demesin yani. Dizi izledim demesin
Film
Hadi lan.
yani.
değil dizi. Kesinlikle izlemelisin. Kenan abimiz var orada. Tuncer abimiz. Şeyin adı neydi ya? Kerpeten Ali'nin gerçek adı neydi?
Bilemem kardeş. Kerpeten.
Eyşan. <chuckles>
Aynen <laughs> Eyşan.
Eyşan var aynı.
Ramiz dayı.
Kerpeten Eyşan. Neydi ismini?
Geldi bana.
Muhammed miydi öyle bir şeydi sanki. Ali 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 Kurtoğlu muydu?
Hii, köpek lan bu.
Medcezir'de de oynuyordu ya. Medcezir'deki avukattı.
Sonra Cengiz vardı.
Medcezir'de avukat mı?
Cengiz'i hiç sevmiyorum bu arada ya.
He.
Her bölümde onu dövesim geliyordu vallahi.
Cengiz'i ben de sevmiyorum da.
Zaten kimse sevmiyordu onu.
Medcezir'i izlemişsindir ya. Orada bir tane beyaz saçlı avukat vardı, hatırlıyor
Ramiz dayı mı?
Medcezir'i izlemedim de biliyorum.
musun? Yok Ramiz'i demiyorum ya.
Ramiz o filmin zaten efsanesi. Zayıf oldum. Ha, geçmiş olsun.
Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Burada oldu, burada oldu.
Davetiyemi almadan gitmem.
Arkadaşlar ben de tek yiyeceğim. Aa.
Ne yapalım?
Satık.
Ben, ben Selena'ya gidiyorum. Selena.
Selena, Selena.
Ben geldim kızlar.
<chuckles> Ne oldu kızlar?
Öyle miydi ya? Geldim kızlar mı diyordu?
<laughs> Öyleydi.
Ne oldu kızlar?
Ben geldim kızlar diyordu bazen. Değişiyordu genelde.
A, her şeye de Selena'yı çağırıyorlardı.
O kadar hatırlamıyorum ya.
<chuckles>
Okulda olay oldu Selena.
<chuckles>
Ben geldim kızlar. Fışık fışık. Oo.
<laughs> Al.
Yanlış bölge abi. Q at Q. Abi ne yapıyorsun?
Kaçıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Abi altta ayım var.
İyisin, hoşsun.
Ben aynı yapayım altta. Hocum hocum.
Gelelim mi? Geleyim mi sana?
Hoş mu insan?
Al al beni al.
Ben gidiyorum.
Hocam hocam.
Tamam gel geldi galiba.
Ha, Selena alıyor beni, tamam. <laughs> Selena.
Selena, Selena, Selena.
Selena ne ya?
Bak hoş.
Böyle isim mi olur abi?
Saldı.
Oo, Çetolog rap bu arada. Saldığını söylemedi. Abi ben aynı gidiyorum.
Söyledim ya, saldı dedim.
Abi ben şu an birinin aynı yapacağım ya mesela. Onun mu canı inecek?
Evet.
Oo, o zaman yapayım. İttik serserilik olsun.
<laughs> Selena Selena'yı tapıyordu işte orada. Dua ediyor.
Selena.
Geldi kız, kaç buradan.
Selena'yı çağırıyorum.
Hii, geldi.
Selena'yı çağırıyorum abi.
Dedim ya geldi diye. Çömelince bir şey yapmıyormuş, doğru mu?
<laughs> Abi o ne ya?
<laughs>
Şey, şey diyordu değil mi?
<laughs>
O komik oyuncu neydi ya, unuttum. Şafak Sezer, Şafak Sezer.
Evet Şafak Sezer'indi. Ben bugün Çeto'ya söyledim onu.
Çömelince bunlar bir şey yapmıyor.
<laughs> Kurt adamdı galiba.
Çömeldim vurdu.
Çömelince bir şey yapmıyormuş.
Canım ya. Yolunu şaşırmış.
Ne yapıyorsun lan? Korksana be! Kaçsana!
Ne kaçacağım ya? Çömelince bir şey yapmaz bunlar hocam, merak etmeyin.
Ne yapıyorsun abi? Çömelince bir şey yapmıyorlar.
Ben en çok şeyi seviyordum. Ersin Korkut'la Drakula'nın sahneleri efsane ya.
Ha.
He orada diyor ya işte çömelince bir şey yapmıyor.
<laughs> Aynen.
Hii!
Bütün sülalesini öldürmüş Ersin Korkut'un, hala daha bir tane yaşıyor. <laughs> Ama nasıl bir şeyse sülalece Ersin'e benziyorlar. Komple.
Abinin adı ne? Selahattin. Atın adını. Beyaz Saray.
<laughs>
<laughs>
Abi bambaşka bir şey ya.
Gizmoş. Yapsana Gizmoş'u biliyorsun.
Bana geliyor, ben alamayacağım seni maalesef.
Alamayacak. Bana geliyor, bana geliyor arkadaşım.
Gel gel bana.
Sana mı geliyor? Alacağım o zaman.
Aa Gizmoş'u bilmiyor galiba.
Alacağım o zaman. Boşu bilmiyordur.
Serkan, sen gittiğinden beri Gizmo hep senin kapında ağladı biliyor musun?
Kıyamam ben ona. Gizmoş. Aşkım.
Na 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 na.
Evet bilmiyor.
Hoba. Ulan taraba varmış lan. Çupa.
Selena'cığım teşekkür ederim ya.
Bitkinlikten basamadık.
Selena.
Sen de olmasan.
Size geliyor.
Kaç kız? Arkada.
Bu yine bana geliyor. Hop.
Vallahi ısırdı.
Çömeleceğim bakayım.
Ben de çömeleceğim. Çömelince bir şey yapmıyormuş. Al.
Yapıyor işte bak beni de alacak.
Yapıyor mu?
Bak kalkınca ısıracak, oturunca kız otursana niye kalkıyorsun?
<laughs>
La beni alın kardeş la.
Biz öldük vallahi, biz çömelince
Çömelik kalsaydın
Lan.
bir şey yapmıyor dedik.
bir şey kalmazdı bence.
Öldürdü.
Al beni la, al beni. Al beni.
Vanilyalı mı?
Beni bıraktı ama.
Tabii ki de çikolatalı. Hem de bitter çikolatalı istiyorum evcini.
Ev içini mi?
He.
Tövbe tövbe.
Geldi soru soruyor. Çikolatalı mı vanilyalı mı diyor.
Abi şey üç direk hakkını kullandırıyor herhalde.
He, kakaolu. Çömelince bir şey yapmıyor. Çömel çömel.
Bekle abi. Kurtarayım ondan sonra.
<laughs> Kurtar birlikte çömelin.
Ne oluyor lan?
Sağ tık basıyor ne oluyor diyor.
Sessiz moda aldım ondan. Çömelip yürüyeceğim ben şimdi full. Hiç kalkmayacağım. Çömelmen lazımdı. Bak çömeliyorum.
Çömel çömel.
Bırak lan.
Çömel bak ayakta geziyorsun hala da.
Çömel oğlum, bir şey yapamıyor.
Çömel çömel.
Aa! Korkmayın lan. Çömelince bir şey yapmıyor. <laughs> Bakma lan bana.
Abi bazen çömel bazen kalk.
<laughs>
Abi abi. Abi vurdu ya.
Kalkınca vuruyor. Aynısını Aleyna yaptı.
Bakalım.
Kalkınca vuruyor. Çömelce.
Yardım et, yardım et, yardım et. Otur otur gel, yardım et.
Alacak seni de ya.
Hayır hayır.
Bak.
Astırma astırma, hayır yap.
Geç.
Ayağa kalkamam, alır beni.
Palet at koş koş. Palet at diyor koş.
Aa, palet diyor. Kaç. Bak çömeliyim abi.
La kardeş oha.
Abi çömeliyim.
Abi çömelmiştim bak, bu hile yaptı bu arada. Nasıl gördü?
Nasıl gördü diyor ya.
Lan biz dört şey nasıl yapacağız? Öldürsün daha karlı bu.
<laughs>
<laughs> İki kişiyiz la.
Ben Aku.
Yaparız belki be. Dur bakalım.
Yaparız da yani.
Beni de bir iyileştir bakayım.
Neydi o? Dur bakayım, yayının sesini vermiyorum değil mi ben? Tamam güzel.
Bak hep sessiz olacağız. Hep çömelerek ilerleyeceğiz. Yaparız. Bak bıraktı bizi gitti. Bizden başka kimse yok.
Ama onu görünce oturacağız. Böyle olmaz.
Doğru. Tamam. Bak şu önümüzde bir tane jen var.
Abla sen niye şimdi oyuna girdin diye göründü bende.
Şurada hemen.
Bende de öyle gözüktü.
Ha.
Bug o bug.
Aa, bu tek kişilikmiş.
<laughs> Allah. Oo, şu koltuğu alayım ben dur.
Uzun zaman bir önce uzak bir ülkede ben Aku dedi ve patlattı.
Çömelince gerçekten mi bir şey yapamıyor yoksa dokunmak istemediğinden mi?
Sana geliyor, otur otur, sana geliyor, sana geliyor.
Dokunmak istemediği için. Çök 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 çök.
Nereden geliyorsun?
Gitti gitti abi. Karşıya geçeyim ben, dur.
<laughs> Bak,
Hırladı gitti ya.
Abi bunda ne var? Pentimento mu? Çok yavaş ya.
bak böyle çömele çömele kaçacağız işte.
Çömele çömele dört gen mi yapacaksınız siz şimdi?
Yaparız bak, ikiye <laughs> düşecek şimdi.
<laughs>
Gene bir bir oturacağız, yapacak bir şey yok. Selena da Tanrımın adı dedi, o kadar bir şeyler dedi. Yok abi gene şey yapmadı. Öldü adam. Geliyor mu? Bak çömdüm. Gelmiyor.
Bak camdan atlıyor bir de ya. Eskiden puta tapan insanlar sabahtan helvadan put yaparlardı. Akşam da yaptıkları putları yerlerdi.
Helvadan. Vay be. En iyisi. Ekonomik tanrı.
Yaptıklarını <laughs> yiyorlardı.
Ekonomik tanrı.
Ekonomik tanrı ne ya?
Kazançlı. Oo, bu cennet ekli. Bunlar hepsi doksan adam şey basmış abi.
Aa, nasıl güzel zıplıyor. Kalkmıyorum, merak etme.
İyi ki, iyi ki çömelince bir şey yapmıyor dedik. <laughs>
<laughs> E yapmıyormuş ama baksana.
Bana yaptı.
Sen ayağa kalktın bence.
Ama bana var dediler. Abi sana yaptı.
Ben kalkmadım ya. Ben yerdeydim.
Nasıl kalkmadın ya?
Sen ne oynuyordun abi?
Ben kalkmadım. Ali kalktı hep.
Sen hangi karakter oynuyordun abi?
Divine.
Abi çünkü önce sürpriz kutular ölür. Sonra kel ve şişmanlar.
<laughs>
<laughs> Bundan dolayı.
Şakacı şirin miyiz biz ya? İyidir, seni sormalı.
Gitti gitti.
Sen ne zaman sessiz harflerden vazgeçeceksin T? Hoş geldin.
Taha mı? Hadi Taha olsun.
Ya etrafa bakacağım diye.
Ayağa kalktı. Katil ayağa kalktı. <laughs>
Böyle bir şey olmaz ama Çeto.
Nasıl olmadı? Jeneratörü patlatınca ayağa kalkıyorsun.
E tamam da katile hemen <laughs> şikayet etmez.
<laughs>
Abi boş ver, görmez.
Anında söyledi.
Görmezden gel.
Nasıl ya? Ne demek görmezden gel? Öyle şey mi olur ya?
Sen ölmeyi hak etmişsin demek.
Bakmıyormuşum gibi çek gibi bu.
Görmedim, sol cebime koy.
Nerede kapılar acaba?
Ba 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 ba.
Koş koş koş. Katil görünce çökersiniz. Koş. O kadar yol. Kıvrak at. At kıvrak. O kadar yolu nasıl gideceğiniz?
E ben şimdi ayaktayım, nasıl olacak?
Hayda yine mi ya?
Oo, inmen bırakman gerek.
Vallahi bilmiyorum. Çök. Bir kendini göster. Heh.
<laughs>
Niye korkmadın ya? Ne korkacağım ya, çöktük ya. Hoş.
Heh tamam gitti.
Abi benim taktiğim daha zekice.
Gitmedi.
Ben direkt saklanacağım.
Aç diyor aç. Aç diyor. Ali de diğer kapıya gitmiş ki.
Aa, o da diğer kapıyı aç.
Ali diğer kapıya gitmiş ki birimizden biri ölürse bari birimiz
<laughs> Garantiye.
garantiye oynadı ya.
Ben çöktüm abi.
You made it!
Ben çöktüm abi.
Papa owes me twenty bucks.
Yokuz. Kapalıyız.
Diğer kapıya gidebilir miyim acaba?
<laughs> O da saklanıyor.
Git git buradan. Lan git. Heh.
Hoş.
Hoş.
Buralarda mı diğer kapı?
Si.
Yok yok diğer kapıda da senin neredesin dur bakayım. Sağında sağında kapı sağında. Baba nasıl oynuyor bak. Sev sev ikiye bas. İkiye bas da sev şunu.
İkiye mi basayım?
İkiye bas. Bas ikiye.
Bak ben göstereyim sevmeyi bak.
Ha. Birle parm
Bak.
bir parmakla git demek, iki gel demek. Ha.
Bak şimdi bu da e, en iyi dön önünü. <laughs> Sen dönme. <laughs>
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 Abi ne oluyor? <laughs> Ay bu ne lan?
Abi.
<laughs> Telefon iki alayım dur.
<laughs> Çıksa.
Ay.
Lan dur F on iki alacağım dur.
Ya.
Sürün sürün. Kapıya sürün.
Ayağa kalktım ya, sinirlendi.
Abi F on iki alamadım ya.
Eğilince F on iki alamıyorsun maalesef.
Dön dön. Dön. Dön lan. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor bana bu arada?
Çık çık.
Gerçekten.
Çıksana.
<laughs>
O sevgi gösterisi değil yalnız. Çık oradan.
Ben çıktım.
Hart.
Abi beni bir arkada, arkada dururken çeksene ya. Yayından alacağım onu. <laughs> Lan dur.
<laughs> İzin verir mi ona?
Kardeşim az önce veriyordun, ne oldu? Abi beş bin beş bin.
Öldü bak, öldü öldü, kesinlikle öldü.
Ay, ne oluyor?
<laughs> Nasıl kaçıyor?
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs>